İzleyicileri, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Bugün sizinle 14 Ekim 2020 Çarşamba günkü Yeni Asya'da yayınlanmış olan Memnun musunuz başlıklı yazımızı paylaşacağız. Geçen hafta bir tarikatın kanaat önderi bir hoca, bir televizyon kanalındaki canlı yayında bir gazeteci hocanın Mim Kemal hakkındaki ısrarlı sorusu üzerine şu cevabı verdi. Mustafa Kemal Atatürk bu devletin kurucusu. Bunun aleyhinde konuşulmaz. Konuşmak caiz değildir. Asla bunun aleyhine konuşulmaması gerekir. Cumhuriyet bizim devletimiz. Son olarak kurulmuş devletimizdir. Bu devlete vergi vermek görevimiz. Askere gitmek görevimiz. Bu devlete bağlıyız, dedi. Kendi ekibinde ve dindarlar arasında da tartışma başlatan bu konuşmanın Cumhuriyet bizim devletimiz ile başlayan ve devlete itaat ve isyan eksenli bir tartışmadan doğan ikinci kısmına Türkiye'deki aklı başında bütün dindarların genel olarak iştirak edeceğine şüphe yok. Gerçi bu kısmın sonundaki devletin her şeyine razı olmuş görünmek ayrıca bir problem. Ama bunu geçelim. Fakat konuşmadaki birinci kısım var ya, ikinci kısımla ilgisiz olan, ikinci kısmın ön şartı durumunda olmayan o birinci kısma o hoca kendisi de inanmadı. İnanmadığı, inanarak söylemediği o kadar belliydi ki. Hoca, Mim Kemal'in aleyhinde ben konuşmam, yakınımdakilerin de konuşmasını istemem demekle yetinmedi. Ciddi ciddi caiz değil dedi. Kalbinden geçen muhtemelen şuydu. Mim Kemal'in aleyhinde düşünmek ve duygulanmak caizdir. Ama konuşmak caiz değildir. İlginçtir. Bundan 25-30 sene evvel önce sosyalleştirilen ve sonra yurt dışına götürülen bir başka hoca da yine bir canlı yayında benzer şeyler söylemişti. Ardından yaşanan o süreçte o hocanın gazetesinin arka sayfasında 10 Kasım'da tam sayfa olmasaydın olmazdık itikat cinayetinin reklamı yayınlanmıştı. Ve 10 Kasım'a tahsisli birinci sayfalar başta olmak üzere daha neler neler. Ama bizim derdimiz sadece bu neviden hocaların sözleri değil. CHP'li, MHP'li, İyi Partili ve Mim Kemal'e laf ettirmeyiz diyen bütün Atatürkçüler.
Bu sorumuz size. Memnun musunuz? Mim Kemal'e hakaret edilmesine mi yoksa aleyhinde konuşulmasına ve eleştirilmesine mi engel olmak istiyorsunuz? 90 senedir devlet kuvvetiyle seviyormuş gibi yapmak zorunda bıraktığınız milyonların bu halinden hakikaten memnun musunuz? Biraz sosyalleşen herkesin Mim Kemal konusunda inandığından farklı şeyler söylemek zorunda olması sizi gerçekten memnun ediyor mu? Vazife sizin. Top sizde. Zira demokratları dağıttınız. Yeni Asya'dan başka inisiyatif sahibi bir ekip ya da kitle de kalmadı. Bu siyasi münafıklık halini siz bitireceksiniz ya da siz sürdüreceksiniz. Gidişattan memnunsanız buyurun o yoldan yürüyün. Değilseniz gelin demokratlıkta buluşalım. Dedik bugünkü yazımızda. Bu yazımız umulandan fazla yorum aldı. Yorumlar için teşekkür ediyorum. Yeni Asya'daki yazının altına yazılan yorumları şöyle bir göz gezdireceğim, okumaya çalışacağım. Sayın Oğuz Yiğiter şöyle diyor. Makale gerçekten çok doğru bir muhatap seçilerek can alıcı bir soru ile bağlanmış. Hakikaten evrensel hukuk ve adalet normlarına dayalı bir devleti rehabilite edip yolumuza devam edeceksek bu sorunun doğru muhatapları söz konusu kesimdir. Ve onlar devletin geleneksel reflekslerini temsil ediyorlar. Onların bu suale verecekleri cevaba göre dış konjonktürün ve de yardımıyla bu kısır döngüden çıkabiliriz. Yoksa pelte haline getirilmiş mevcut sivil toplum yapısı ile iç dinamik oluşturup bu kilitlenmeden çıkmak mümkün görünmüyor. Ben doğrusu o kadar karamsar değilim ama gayret etmek gerektiğini düşünüyorum. Hüseyin İlhan şöyle diyor. Allah razı olsun hocam. Ülkemde şu problem derinleşmiş vaziyette. Bir şeyi seviyormuş, yapıyormuş, inanıyormuş gibi yapmak ve davranmak bazılarınca maharet ve meziyet addediliyor. Halbuki cahil dostum olacağına alim düşmanı yeğlerim atasözü ne kadar derin ve manalıdır. Bu sözü söyleyen hoca davranış bozukluğu dediğimiz hastalığa düçar olmuş. <clears throat> Zübeyir ismindeki okuyucumuz şu yorumu yapmış. Bu ekipte AKP'li dostlar da yok mu? Laf ettirmem demese de Hakiki mahiyetini gizleyen veya farklı sunan AKP'li dostlar, niye onlara hitap etmiyorsunuz anlamında soruyor. Kanaatimce cevap son derece basit. AKP'li dostlar dediğimiz dostlarımız burada mış gibi yapan grubu temsil ediyor. Her yönden mış gibi yapan grubu temsil ediyor. Dolayısıyla onlar samimi kemalistik manasında bir gayretin içerisinde zaten değiller. Olmaları da mümkün değil. Kemal ismindeki okuyucumuz, Rabbim sizin gibi hakkaniyetli kalemlerin sayısını arttırsın inşallah. Sizi canı gönülden tebrik ediyorum. Allah razı olsun demiş. Biz de amin diyoruz duasına. Rıdvan Ercan, memnun musunuz yazınız dolayısıyla tebrikler demiş. Teşekkür ediyoruz biz de. Süleyman Alıç, teşekkürler Ahmet Hocam. Harika bir yazı. Maalesef herkes düşüncesini hür bir ortamda dile getiremiyor. Ya riyakarlık yapıyor, ya bir menfaat için düşüncesini saklıyor, ya da zarara uğrayayım diyerek takiye yapıyor. Üstadım Bediüzzaman diyor ki, gayrimeşru muhabbetin akıbeti, mükafatı mahbubun gaddarane adavetidir. Maalesef riyakarlık yapanlar üstadın bu tespitine de maruz kalıyorlar demiş. Haklı. Abdülkadir ismindeki okuyucumuz da son olarak şunları yazmış. Bunlar da hocaysa, yazıda bahsettiğimiz hocaları kastederek, bunlar da hocaysa, hoca olanlar ne? Olacak şey mi bu Allah aşkına? Sen bir tarikat yahut cemaat önderiysen, bahsettiğin şahsı bir elekten geçir. Bir bak nasıl bir mahiyete sahip diye. İşte Nur Risalelerinden bir haber olduğumuzun bariz göstergelerinden biri de budur. Aslında az okuyor yahut hiç okumuyoruz. İstisnalar hariç elbette. Üstad Hazretleri ne buyuruyor? Benim sözlerimi bile ben söyledim diye hüsnü zan edip kabul etmeyiniz, mihenge vurunuz. Öyle değil mi? Malum şahsın fikir ve görüşleri ortada değil mi? Tartışmaya gerek var mı? Peki bahsedilen hocanın bu ifadeleri hangi maksada dayalı söylenmiş? Neye dayanarak bu ifadelerde bulunmuş acaba? Dini değerleri yok etmeye kalkan bu şahsın ardından konuşmak caiz değildir demek hangi akla mantığa uygun düşer ki? Sayın Hoca, 6.000 küsür sayfalık muazzam bir eser var. Dünya bu eserleri okuyor. Lütfen siz de açın okuyun ve görün. Bahsettiğiniz şahsın nasıl bir mahiyete sahip olduğunu böylece anlayın diyor. Biz de teşekkür ediyoruz katkıları için. Hepinize hayırlı akşamlar diliyoruz.